Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda size öğreteceklerimle bol bol G B kasacaksınız ve bol bol G B'niz olacak. Bu taktiği öğretmemi zaten birçok kişi istemeyecektir. O yüzden beni şu an can kulağıyla dinlemeniz gerekiyor. Inventory'yi açtık. Ne yaptık? Hiçbir şeyimiz yok. Bir tane pazar S C'miz var. Siz de ilk başta bunu hemen almanız gerekiyor. Mutlaka olması gerekiyor. Klasgame üzerinden şu an bonuslu olarak satılıyor. Ben ne yaptım? iki bin, yirmi beş bin altı yüz cash aldım. bin sekiz yüz kırk da bonus verdi. Toplam yirmi dokuz bin ne kadardı? Toplam yazıyor mu bir yerde? Yazmıyor. Ezbere biliyorum zaten. yirmi dokuz bin dört yüz kırk. Buradan kopyala diyeceksiniz. Siparişiniz mailinize geldi. İster üyelikli ister üyeliksiz. Power Up Store'a tıkladığınızda bu beş de solda nereden kaldı hiç anlamadım. beş yapıştı kaldı bende. Buraya yapıştırıyorsunuz pininizi. Bitti. Okey. yirmi dokuz bin dört yüz kırk normalde de bizde kırk beş kaldı. Burada sağ üst köşede ilk önce pazar scroll'unuzu almanız gerekiyor. Bu pazar scroll'unuzu aldıktan sonra ne yapacaksınız arkadaşlar? Bir fiyat belirlemeniz gerekiyor. Bu Power Up Store'dan aldığınız ürünü yirmi dokuz bin dört yüz kırk cash'i iki bin altı yüz T L'ye fixlemeniz gerekiyor. Onu da nasıl yapacaksınız? İlk önce göstereyim. Şu an bonuslu iki bin yirmi dokuz bin dört yüz kırk iki bin altı yüz T L. Biz en alttakini aldık. En yüksek cash olanı aldık. iki bin altı yüz T L'ye denk gelen. G B olayı ise şöyle göstereyim. Gold bar dedik. Burada öyle bir satış yapmalıyız ki hani yüz yirmi beş T L'ye denk gelsin. Hani yüz yirmi beş T L'ye sattığınızda bile kar edebilirsiniz. O, o kadar bir kar elde edeceğiz. Açtık hesap makinesi. Neyimiz var? iki bin, e, hep iki binle başlıyorum ya. yirmi dokuz bin dört yüz kırk cash'imiz var değil mi? Bölü kaç tane geni almamız gerekiyor? Onu hesaplayacağız. yüz yirmi beş bölü yüz yirmi beş. Yani kaç tane geniye denk geliyor onu hesaplayacağız. iki yüz otuz beş, yani iki yüz otuz beş tane geni alabiliyoruz. Çarpı ben geniyi dokuz, yani fiyatları bildiğim için biraz da şu matematiğe hakim olmanız lazım. Çarpı dokuz ne yaptı? yirmi bir nokta bir G B yaptı. yirmi bir nokta bir G B yaptı. Biz bunu çarpı yüz yirmi beş iki bin altı yüz otuz yedi T L, yani otuz yedi T L karla. Hani siz bunu daha yüksek fiyata satarsanız daha karlı olacaksınız. Atıyorum dokuz buçuğa sattınız diyelim. iki yüz otuz beş tane geni alabiliyorduk. dokuz bin beş yüze sattığınızı düşünün. yirmi iki nokta üç G B, yirmi iki nokta üç G B çarpı yüz yirmi. yüz yirmi liraya bile mesela G B'yi yüz yirmi T L'den satsanız bile yetmiş altı lira karınız olacak. Hani matematiği anladınız mı? Bu yüz yirmi T L'ye satsanız bile yetmiş altı lira karınız olacak. dokuz bin beş yüzden sattığımızı düşünelim. yirmi iki nokta üç. yirmi iki nokta üç G B'miz var. Çarpı yüz otuz beşten satın. üç bin lira para. dört yüz T L. Allah bereket versin. Günde bunu bir sefer yapsanız dört yüz T L cebinizde. Allah bereket versin. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Bu ortalamayı tutturmanız lazım. Yapmanız gereken bol bol pazar kurmak. Pazar kuracaksınız. Pazarın dışında da fiyat listeniz olacak. Benim şöyle bir fiyat listem var. Hani yazıyorum. Diyorum ki işte Geni dokuz M, Pot on dört M, Premium yüz elli dört M. Hızlı satabilmek için o söylediğim fiyatların biraz daha altına satıyorum. Atıyorum dokuz buçuktan değil de dokuz. Hızlı eriteyim. Hızlı bitsin. Şu da açık kalsın, bir şey olmaz. Bu şekilde hızlı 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 yazacaksınız arkadaşlar. Burada biraz zaman harcayacaksınız. Eliniz alışırsa yeri gelecek zamanda iki saatte, üç saatte bu iki bin dokuz yüz yirmi, hala iki bin dokuz yüz diyorum, yirmi dokuz bin e, dört yüz kırk keşi hemen eritebilirsiniz. Onun dışında şu an bonuslu. Bonus zaten iki güne kalkacak. O zaman da ne olacak? Yeni bir fiyat yapmanız gerekecek kendinize. En düşük kaça verebiliyorsunuz ona bakmanız gerekecek. Hani yeri gelecek çok fazla kar edebileceğiniz, e, ne derler ona? Ürünleri bileceksiniz. Onları satacaksınız. Bak bir tane mesaj geldi hemen. Ne diyor? S A A S. Biz bu sırada durmuyoruz. Başka müşteriler kovalıyoruz. Pire yüz elli olur mu? Olmaz. Fiyat son. Bu şekilde müşteri kovalayacağız. Yeri geliyor kimisi bayağı çok alıyor, kimisi az alıyor. Bir tane bir tane bile isteyen olacak. Pazar kuracaksınız. Pazarınızı bu vergi mesela atıyorum dokuz M'den veya dokuz buçuktan satacaksınız ya. Matematiğiniz kuvvetli olacak. İşte vergisine düşeceksiniz. Ondan sonra ekleyeceksiniz. Ona göre pazarınızı kuracaksınız. Sistem bu şekil. Sattıkça sattıkça ben burada size göstereceğim. Ne sattık, ne kadar sattık, ne yaptık, ne kadar sürede hepsini erittik. Birlikte bakacağız. Şimdi siz pazar scroll'unuzu aldınız. Exchange dediniz. Buradan fiyatlara bakacaksınız. En düşük kaça satıyor gene. Hani bol bol hesap makinenizde işlem yapacaksınız. Ee, dokuz buçuk M'e satıyor. Bunun beş yüz K'sı neye gidiyor? Vergiye gidiyor. Elinize geçen tutar ne? dokuz M. Hani siz bunun bir lira iki lira altına koyacaksınız arkadaşlar.
Bunun bir lira iki lira altına, bir lira iki lira dediğim bir kuruş iki kuruş altına dokuz M. Hemen ne yapacaksınız? Açacaksınız hesap makinenizi. Açtınız. Adam dokuz M'den satıyor. Bizim ne kadar keşimiz var? yirmi dokuz bin dört yüz kırk keşimiz var. Bölü yüz yirmi beş. Genenin keşi, bunların hepsini ezbere bileceksiniz. yüz yirmi beşten iki yüz otuz beş tane, iki yüz otuz beş ben dokuzdan satarsam yirmi bir G B'm olur. yirmi bir G B'yi de kurtarıyor mu beni? Çarpı. Ne yapacaksınız hemen matematikte? yüz yirmi beşe satarsam yirmi beş lira kar. Yani en kötü klasgame'e satarsam yirmi beş lira kar. Beni her türlü kurtarıyor. İşte yüz otuzdan satarsanız veya yüz otuza yüz yirmi beşe mal ettiniz. Kendi ihtiyacınız için aldınız. Kendi ihtiyacınız için aldınız. Burada baktınız. Şu an en çok sembol gidiyor. Sembole bakıyorsunuz. yirmi üç yedi yüz. O da kurtarır. Ya en çok da şu ibne var ya, varsa kulakları çınlasın, tanıyan eden var mı şu ibneyi? Şu ibne yüzünden anlatıyorum bak bunu. Sırf bunu anlatmamın sebebi bana kim böyle karşı çıkacaksa şu ibneye gitsin. Bu ibne var ya bak mesela bunun bir, bir kuruş altına koy, hemen gidiyor pazarını bozuyor. Bu pezevengin işi gücü yok. Sabah akşam bakıyor bir kuruş altına kendisi de gidiyor pazar açıyor. Aynı pazara gidiyor bozuyor, bir kuruş altına kendisi açıyor. Bak bu çakal. Bu ibnenin önde gideni. Buna bakın. Bu ne satıyorsa onu satın. Bir kuruş altına koyun. Vallahi yemin ederim. Bunun adı Rich Rich. Rich, Rich Rich. Pezevenk. Lan neyse. Sinirimi bozmayacağım. Bu sembol satıyor ya. Gidelim sembol alalım. Bol bol sembol alalım. Bunun bir kuruş altına koy- koyalım. Bir de arkadaşlar söylemek istediğim, yani kendinize yer belirleyin. Atıyorum bu arkadaş kaça satıyor? otuz üç çok pahalı. Hani gelip buna da bakacaklar. Sonra işte yanında biraz daha ucuza böyle kendinize ben, ben gate'lerin yakınına koyuyorum. Scroll diyelim. Buradan sembol çözelim. Bir beş tane sembol alalım. Bu Noah'lar da satılıyor arkadaşlar. Bu Noah'lardan alacaksınız. Bol bol. Bundan alın. Ben bunu seviyorum. Swift bir tane mutlaka koyuyorum. Ondan sonra hızlı satılanlara bakın. İşte pot, geni. Bunlara bakın. Maliyetinizi hesaplayın. Ona göre bir şeyler koyun. K olsun, O olsun, bu olsun. Bunları işte vergiyi düşerek ama. Vergiyi düşmeden koyarsanız zarar edersiniz. Bir de Trina arkadaşlar. Trina çok kişi hızlı satabilmek için Trina'dan çok satıyorlar. Şöyle Trina bakın. Ne kadar Trinalar?
En ucuz kırk ikiye koyuyorlar. Bunu da ne yapıyor? Hmm. kırk iki. Bak bunu da matematiğini yapın. on M'de beş yüz K kesiyorsa yani kırk M elinize geçecek bu fiyata koyarsanız. Yani kırk M geçecek. Şunu da şöyle bir matematik yapalım hemen. Biz geni satarak e, ne kadar var? yirmi dokuz bin dört yüz kırk keşimiz mi var? Bölü. Trina'yı ezbere biliyorum. beş yüz elli keş. Yani elli üç buçuk tane biz şey yapabiliyoruz. elli üç buçuk. elli üç buçuk çarpı kırk. kırk M'den satarsak benim elime yirmi bir nokta dört G B düşecek diyebiliyoruz. Çarpı yüz yirmi beşten satarsak bile yetmiş beş lira kar. Arkadaşlar bu şekilde her zaman sağlamanızı yapın. Sağlamanızı yaptıktan sonra da zaten bir sıkıntı olmaz. Zamanla zaten fiyatları ezbere bildiğiniz için de hızlı hızlı koyarsınız. Ben bunu kaçtan koyuyorum? yirmi dört beş yüz, yirmi dört, yirmi dört dört yüz elli. Ben o ipneye bakayım da o ipnenin ucuzuna koyayım. Yavşak ya. yirmi üç yedi yüz yirmi dokuz, yirmi üç yedi yüz yirmi dokuz, yirmi üç yedi yüz yirmi dokuz, dokuz dokuz sekiz. Artık bunları da kopyala hızlı bir şekilde koyabilmek için arkadaşlar şu şekilde kopyalıyorsunuz. Artık zamanla eliniz alışacak. Bakın bunları size kimse anlatmaz ha. Baba oğlunu anlatmaz bak böyle şeyleri. Buradan var ya ne ekmek yiyenler var. Bunları da bu şekilde koyduk. Ben bunu sekiz beş yüzden koyuyorum. sekiz beş yüzden koyuyorum. Bir buraya Swift koyalım. Swift'i dört beş yüzden koyuyorum. Sonra Trina'mı koyalım. Hmm, Potgen'i koyalım. Trina'mızı da koyalım buraya. Biz kırk üçe koyacağım. kırk üçe koyacağım. Ardından bunu koyacağım. Ben bunların fiyatlarını hep unuttum ya. Ben on dörtten trade'den satıyorum. O yani beş yüz yedi yüz elli K şeyi var. on dört yedi yüz elli üzeri beni kurtarıyor. on dört sekiz yüz elli. on dört sekiz yüz elliden satarsak kârdayız. Bunu da dokuz dokuz dokuzdan koyuyorum. Yani dokuzda, yani beş yüz K masrafım var. Vergi masrafı. dokuz buçuk elime geçecek. En düşükten dokuzdan verebiliyorum. Bunu da koyduk sekiz buçuk. Yani pazarda biraz bol bol koyabilirsiniz. Trade'de de düşebilirsiniz. Düşebileceğiniz kadar sağlamasını yapıp düşebilirsiniz.
Pazarınızı mutlaka iki kere üç kere alan, bir tane kaçırsanız yirmi üç M. Hani atıyorum birini yanlış koysanız yirmi üç M, yirmi dört M. Böyle arada bakıyorum ya, merak ediyorum. Iron, Iron Impact sekiz. Bu arada benim de Iron Impact sekizim var. Mirage Sword sekizim var. Satıyorum onları da, almak isteyen, G B almak isteyen iletişime geçebilir. Pazarımız satılmış. Ee, şu ara yetmiş iki level geldiği için bol bol sembol, e, yani X P arttırıcı. Arkadaşlar ilk alışverişimizi yaptık. Dedi ki iki yüz yetmiş K C ne kadar? Biz yüz K C yedi buçuk M'den söyledik. yirmi iki yüz elli yapıyordu. Sana yirmi olur dedik. Tamam, C bir Town gel dedi. Burada meşhurdur zaten C bir Town. bin beş yüz H P, üç yüz elli def. Ne sipariş verdi? Şu yüz. yüz yetmiş. yüz yetmiş. Şöyle iki yüz. Şöyle iki yüz yetmiş. Bir de Leon istedi. Adı neymiş? Şivan. Çektik hepsini. Siz de sağlamasını her dakika yapın arkadaşlar. Bir şey kaybetmezsiniz. Niye gitmiyor? Gitti. yirmi M. Allah bereket versin. Bak yirmi M hemen düştü. Görüyor musunuz? İlk alışverişimizi yaptık. Bu şekilde reklam yapa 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 yapa. Potlar ne kadar demiş? on dört M. Bakalım ona ne diyecek. Ee, mana mı vereyim? Ne vereyim? Nereye gitti lan bu? D C mi oldu? Kırmızı mavi. Bir bekle çekeyim ya. Bir bekle. Kaç aylıksın? Bir kırmızı, bir mavi. Bakın arkadaşlar en düşük verdiğim bu. En düşük verdiğimiz bu yirmi sekiz. Hani yediye geliyor düşünün. yüz K C'si yediye geliyor. beş ondan bu da geldi. Allah bereket versin. Sağ ol dedik. Hadi görüşürüz. üç kişi yazdı. Biri, ikisi, üçü kanat istiyor. yüz elli olur mu? Geni pot falan da alacağım maalesef. Şöyle bir yapalım burayı. Buna ne verecektik unuttum ya. Böyle çok karışıyor. Bazen yedi sekiz kişi birden yazıyor. Beyniniz de yanabilir. Tamirci miydi bizim konuştuğumuz? C bir Town kanat alayım dedi. Şöyle ee, şurada mıydı? Şu. Kanadı veriyoruz.
elli yedi M böyle kontrol edin. Alışkanlık olmasın. T-, direkt trade atmayın. Kontrol edin. Sık sık sağlamasını yapın. Bakın yine potumuz satıldı, görüyor musun? Başka bir şey lazım. Ekstra bir şey sorun. Başka lazım bir şey var mı? Bak devrik cümle kullandım. Kafası karıştı. Bu ne diyor? Kanat fiyatını sormuş. elli yedi dedik. Olur mu dedik. Olmaz. dokuz adet mana potu alabilir miyim dedi. Ekstra şöyle dokuz tane hızlıca çektik. C bir tam demiş. Hemen gidiyoruz yanına. Arkadaşlar satılıyor. Quick neredesin? Bak. Şöyle. Artık bu zamanla bunları ezbere bileceksin. Hani dokuz tanesinin on dörtten yüz yirmi dört ettiğini. Zaten bir tane daha koysan yüz kırk ediyor. Onunla da çarpabilirsin. O kadar da <laughs> şey değilsin yani. Haksız mıyım? Bakın şimdiden iki G B paramız oldu. iki nokta üç G B paramız oldu. Sağ ol, var ol. beş tane geni alabilir miyim diyor. Hemen C bir tam diyoruz. beş tane genimizi çekiyoruz. Yanında çekerseniz arkadaşlar habire trade atacak sana. Hani çok acelesi oluyor. Hemen ver gideyim ver gideyim şeyine düşüyorlar. O yüzden çekersin, o öyle geçersin o tarafa. Neredeydi? Adamın adını unuttuk. Rap, Rafael. Lan dibimdeymiş ya. dokuz on sekiz yirmi yedi otuz altı dokuz on sekiz yirmi yedi otuz altı kırk beş. Siteye satıp cash çekmektense böyle almak daha ucuza geliyor. Videoda bilgilendirelim arkadaşları. Bunu aynen okudum. Onlar da yoruma yazsın. Bu arada kırk beş emimiz de geldi. Ben böyle alış oldukça yazacağım. Bakın pazarımızda satılıyor devamlı. Ben bunu işte videoya alırım almam, devamlı değiştiririm. Şu an kaç dakika oldu bilmiyorum. Siz de çok tutmak istemiyorum. Sonuna doğru da hızlı hızlı eriteyim. Sonuna doğru da buluşalım. Bu arkadaş beni kanka C bir indirek yine çağırdı. Bilmiyorum, sürpriz ne çıkacak? Gidene kadar bir sorayım. Ne lazım?
Çekeyim diyeyim. Bize C bir ine gel dedi. Adı neydi? Lanetli Dragon. Geldim. Buraya da bir hemen reklam. Boşlukta arkadaş durmayacaksın. Lanetli Dragon. Hah burada. Ne lan? Ben bugün buna yine bir şey verdim ama ne verdim hatırlamıyorum ya. Bugün sana yine bir şey verdim değil mi? otuz tane mana. Bak görüyorsun değil mi? otuz tane mana. otuz tane mana. otuz tane. O yüzden böyle Inostas'a çağırdıklarında gitmemezlik yapmayın. Gidin yani. yüz yirmi altıyı yollayacak. Şöyle seriden alır zaten, iki sefer çekelim. Bak keşin çoğunu bitirdik bile, görüyor musun? Takipteyiz demiş. Eyvallah. Dikkatli olmanız lazım. İşte farklı farklı ne yapabilirsiniz? Farklı çarlar açıp hani on tane hesabın olsa onundan da şey yapsan kendine. Ondan sonra pazar kursan öyle de offline zamanında da pazar kurabilirsin. Bu da gitti. Koy yüz yirmi altı mı gideyim. Burada bir reklam daha. Onlar parayı koyarken reklamını yap. Hop yüz yirmi altıyı koydu. Bir, bir müsaade edelim. Üstünü inşallah almıştır. Almış. İyi. Şu üçü de al. kırk iki, otuz sekiz, kırk iki yapıyor. üç tanesi de kırk iki yapıyor. Al bu üçü.
Lan ne mana sattım. Soralım. Selam. Aleyküm selam. otuzda geni. Bunları almayacaksın mı? Bunları alırsan otuz yapıyor. kırk iki, kırk iki. Boz yer yok. Bozarız. Nasıl satacağın trade ile. Vergisiz en ucuza bende. Lan sen de Inostus'a çağırıyorsun, üstünü boşaltmıyorsun. Arkadaşlar videoya like atalım. Emek, bu tür bilgilerin devamı gelebilmesi için like, bol bol like. Hani ben bu videoyu sadece şeye de çekebilirdim. Katıla özel de çekebilirdim. O yüzden herkes öğrensin, bilsin diye ne yapıyoruz? Sizlere bilgilendiriyoruz. Şöyle on dört, yirmi sekiz, kırk iki, koy kırk iki, koy, lanet olsun. Bak böyle parayı beklerken ne yapıyorsun? Ha, yirmi sekiz değil, üç var burada. kırk iki. Bak bunu görmesen bütün kâr gitti. Lan hem bak, bak az önce eksik para diye onaylamadık. Şimdi para almadan onaylayacaktık, görüyor musun? Dikkat edeceksin. kırk iki koydu. Yolladık. Hadi hadi. Kurtarsa. Şimdi otuz tane geni.
Almazmış. Nereye gittin lan? Gel buraya. Gel buraya, geni vereceğim sana. dokuz, on sekiz. Burası da seksen bir yapıyor. Hemen reklam. Lan reklam. Böyle arada kopya olmuyor, gidiyor. Neyse ben bu alışverişten sonra bir şey yaparım. Tekrar kopyalarım. Ben WhatsApp'ta saklıyorum. Sonra böyle bittikçe tekrar tekrar kopyalıyorum. Şimdi iki geni böyle var. on tane daha çekeceğiz. Hadi be oğlum. Boşalt üstünü. Neyse ben şey yapayım. Bunu, bunları verdik zaten bu şekilde. Hani satıldığını göstermek amacıyla arkadaşlar. Kanıtlı bir şekilde. Hem de diyalogları böyle merak edenler oluyor. Ben bir sonraki alışverişte yine size şey yaparım. Dürterim. Bak yine bak bu ibne en ucuza satıyor. Pazarı da düşüren bu. Bak yirmi dört sekiz yüz en ucuz. En ucuz yirmi dört sekiz yüz. Diyor ki yirmi iki dedim. Bak yirmi iki dedim üç yüz K C. Pazarda yirmi iki diyor. yirmi dört sekiz yüz. yirmi dört sekiz yüz seksen sekize satıyorlar. Satıyorlar. Yaklaşık bir saat sürmedi. Hepsini sattık. iki nokta dokuz G B paramız oldu. Bunu da kaçtan satacağız? Hemen bakalım. Çok kısa hesaplayalım. iki nokta dokuz diyorum. Bak kafa kalmamış. yirmi nokta dokuz G B diyoruz. Çarpı yüz yirmi beş desek bize yüz yirmi beş liraya mal oldu yani. Biz bunu şeye satamayacağız. Yani Class Game'e satamayacağız. Bunu yüz otuzdan satarsak yirmi yanlış. dokuz çarpı az önce de doğru mu yazdık? Doğru yazmışız. yirmi nokta dokuz çarpı yüz otuzdan satarsak, bunu yüz otuzdan satarsak yüz lira karımız var. yirmi nokta dokuz çarpı Düşünüyorum. yüz kırktan satarsak işte bir yüzde hani üç yüz lira bir karım olacak. Hani yaptığıma değsin diye en az yüz kırktan satmam gerekiyor ki hani bir şeye değsin. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür videoların devamı gelebilmesi için like atıp abone olmayı, kanala yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.